Son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Almanya'da tren kazası, 4 kişi öldü, çok sayıda yaralı var. İşte detaylar. Polis raporlarına göre Stuttgart yakınlarındaki Baden-Württemberg'de bu pazar akşamı meydana gelen tren kazasında en az 4 kişi hayatını kaybetti. Almanya'da dramatik bir tren kazası meydana geldi. Pazar günü öğlenden sonra geç saatlerde ülkenin güneybatısında bir tren raydan çıktı. Alman haber ajansı DEPA bir polis kaynağına dayanarak çok sayıda ölüm bildirirken AFP geçici olarak 4 kişinin öldüğünü duyurdu. Ayrıca çok sayıda kişi de yaralandı. Stuttgart polis sözcüsü AFP yaptığı açıklamada kazanın Baden-Württemberg eyaletine bağlı Riedlingen yakınlarında saat 18.10 civarında meydana geldiği sırada trende yaklaşık 100 yolcu bulunduğunu söyledi. Sözcü ayrıca kazanın nedenini belirlemek için soruşturma başlatıldığını da belirtti. Alman medya kuruluşu Spiegel'e göre kaza pazar akşamı Sigmaringen'den Ulm'a giden bir Deutsche Bahn bölgesel ekspres treninin karıştığı bir kazaydı. Kazanın ayrıntıları henüz bilinmemekle birlikte Reutlingen Kontrol Merkezi çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği büyük bir olay bildirdi. Yetkililer 4 ölüme ek olarak 3 yaralının da bulunduğunu doğrulasa da ölü sayısının çok daha yüksek olması bekleniyor. Sosyal medyada paylaşılan çok sayıda görüntü ve video ormanın dört bir yanına dağılmış vagonların ve bazılarının tamamen devrildiği kaotik bir manzarayı gözler önüne seriyor. Acil durum ekipleri şu anda olay yerine sevk edilirken yetkililer tarafından çok sayıda ekip görevlendirildi.